Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Bugün sizlerle yine yeni bir davayla buluşmuş bulunmaktayız. Her zamanki gibi videomuza geçmeden önce birkaç kısa hatırlatmam olacak. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de video like bırakmanız yeterli. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklamalar kısmında da yedek kanalımın linki var. Oradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bu videoda bahsedeceğim her şeyi internet üzerinden buldum. Videoda bahsedeceğim herhangi birine saygısızlık amacım yok. Bu tarz içerikler sizi rahatsız ediyorsa da izlememenizi öneririm. Sizleri daha fazla oyalamadan bugünün konusuna geçiyorum. Bugün sizlere Jennifer Lee Daugherty'den bahsedeceğim. Jennifer sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Latrobe, Pennsylvania'da Dennis ve Richard çiftinin çocuğu olarak dünyaya geldi. Ebeveynleri bir noktada boşandılar ve Dennis, Bobby Murphy isimli yeni bir adamla evlendi. Jennifer annesi ve kardeşleriyle beraber kalıyordu ama babasının yaşadığı yere de bir saat kadar uzaklıktaydı. Joy ve Jamie adında iki kız kardeşi vardı ve Dave adında da bir üvey kardeş vardı. Hiçbir zaman kendisine belirli bir teşhis konmamış olsa da Jennifer'ın bir tür gelişimsel engeli vardı. Sosyal kodlar ve insanları tanımada pek de iyi değildi. Bundan kaynaklı çocukluktan itibaren maalesef ki zorbaların hedefi oluyordu. Jennifer bir seferinde annesine normal bir kız olmayı çok istediğini söylemişti. Normal bir kızdan kastı şuydu: kendi ayakları üzerinde durabilen, insanlarla rahat ilişki kurabilen, İleride okulundan mezun olup bir iş bulabilecek, çalışabilecek, evlenip çocuk yapabilecek bir kız olmak istediğini söylüyordu. Bizim hayatımızda sıradan olan ve aslında fark etmeden bile yaptığımız bazı şeyler Jennifer için bir lütuftu. Çok fazla zorbalığa maruz kalmasına rağmen aynı zamanda Jennifer çok arkadaş canlısı birisiydi. İnsanlara hemen ısınıyordu ve karşısındaki insanın zaten kötü bir niyeti varsa da bunu anlamadığı için herkese çok güzel yaklaşıyordu. Bundan kaynaklı da ara sıra da olsa iyi insanlara denk gelebiliyordu ve arkadaşlık ilişkileri kurabiliyordu. Eğlenmeyi çok seviyordu, yeğenlerini çok seviyordu ve onlara bakmaktan inanılmaz hoşlanıyordu. Amcası bir tamirciydi ve amcasına tamir işlerinde yardımcı olmayı çok seviyordu. Hatta ileride kendisinin de tamirci olmak istediğini söylüyordu. Jennifer otuz yaşına geldiğinde yavaş yavaş kendi evine çıkma hayalleri kurmaya başladı ve bir noktada aslında bunu yapabilirdi. Yani günlük aktivitelerini gayet yerine getirebiliyordu. Bununla alakalı bir sorunu yoktu. Sadece ailesi onun saflığından birilerinin faydalanmasından korkuyordu. Bundan kaynaklı da Jennifer'a bunu yapabileceğini ama öncesinde bazı derslere katılması gerektiğini söylediler. Bu sebeple Jennifer West Place Clubhouse isimli bir Toplum merkezine gitmeye başladı ve burada ona yaşam becerilerini artırabilmesi için bazı dersler verilmeye başlandı. Yani insanları nasıl okuyabilir, sosyal hayatta nasıl davranması gerekir. Bu tarz bizler için basit ama Jennifer için zorlayıcı olabilecek şeyleri ona öğretmeye çalışıyorlardı. Bu bahsedilen yerde aslında sadece böyle eğitimler yok. Birçok eğitim var. Hem ruh sağlığı açısından eğitimleri var, hem halk sağlığı açısından eğitimleri var. Aynı zamanda yardıma ihtiyacı olan insanlara istihdam sağlayabiliyorlar, kalacak yer sağlayabiliyorlar. Yani tamamen toplumun sağlığını, her açıdan sağlığını gözeten bir yer ve buraya katılan üyeler bu işi daha da geliştirebilmek için önerilerde bulunabiliyorlar. Yani oraya hasta olarak giden birisi oranın gelişimine de katkı sağlıyor. Dediğim gibi Jennifer bu sıralarda otuz yaşına gelmişti ama sanki on dört yaşındaki bir kız gibiydi. on dört yaşında bir genç kız gibi heyecanlıydı. on dört yaşında bir genç kız gibi dışarıdan gelebilecek her türlü saldırıya açıktı, manipülasyona açıktı. Bundan kaynaklı ailesi evet bir adım atmıştı ama hala daha Jennifer hakkında korkuyorlardı. Tam olarak karar verememişlerdi. Kız kardeşleri ve annesi Jennifer'ın gerçekten kendi evine çıkmasının iyi bir fikir olup olmadığından emin değildi. Ama bu derslerin ona faydası olursa bunu düşüneceklerdi. Yani tamamen izin verilmiş bir şey de sayılmazdı aslında. Ama tüm bunlara rağmen Jennifer kendisi gidiyordu Clubhouse'a. Yani o yolu tek başına gidebiliyordu, nereye gideceğini çok iyi biliyordu veya sorumluluğunu unutup başka bir yere takılmıyordu. Bu konularda oldukça iyiydi ve bazen arkadaşlarıyla beraber de bir şeyler yapabiliyordu. Bu yüzden hiç olmazsa birazcık bir güvenleri vardı. Jennifer tam bir sosyal kelebek olduğu için bir süre sonra ailesine gelip Clubhouse'da da arkadaşlar edinmeye başladığını söyledi. Bu konuda oldukça mutluydu ve bunu ailesine anlatırken de çok heyecanlı görünüyordu. Özellikle annesi de bu konuda onu destekledi çünkü bu şekilde sosyalleşmesinin Jennifer'ın hayatı öğrenmesinde en iyi şeylerden biri olacağını düşünüyordu. Jennifer'ın tanıştığı insanlar Angela Maronucci, Ricky Simmons, Amber Meidinger, Melvin Knight, Peggy Miller ve Robert Masters Junior'dan oluşuyordu. on iki Ocak bin dokuz yüz doksanda doğan Amber, Melvin Knight ile Ocak iki bin onda Washington'da evsizler barınağında tanıştı. Melvin yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksen dokuzda bağımlı olan ve hapishanede olan bir babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Amber ve Melvin kısa sürede bir çift oldular ve daha iyi bir hayat için Washington'ı terk etmeye karar verdiler. İkisi Greensburg, Pennsylvania'ya yerleşmeden önce birkaç farklı yere taşındılar. Amber ve Melvin'in yolları sekiz Şubat iki bin onda Ricky ile kesişti. Bu sıralarda Amber hamileydi ve çift bir otel gibi bir yerde kalıyorlardı. Ricky aslında Melvin'in daha öncesinde hapishanede tanıştığı birisiydi. Yani tamamen bir yabancıyla tanışmadılar.
Bundan kaynaklı aralarında birazcık bir güven ilişkisi vardı. Çift birazcık otellerde süründüğü için de Ricky onlara dilerseniz gelip benim evimde kalabilirsiniz dedi ve bu şekilde Melvin Amber çifti Ricky'nin evine taşındı. Dairede kalan bir diğer kişi ise on yedi yaşındaki Angela'ydı. Angela aslında Ricky'nin genç sevgilisiydi. on beş yaşındayken bir kamyon kazası geçirmişti ve bundan kaynaklı da kafasının arkasından ağır bir darbe almıştı. Bu da hayatını birazcık etkilemişti açıkçası. Bu aldığı darbe sonrasında bazı sorunlar yaşamaya başladı. Yani onun da çok kolay bir hayatı yoktu. Aslında Angela bu gruptan Jennifer'la arkadaş olan ilk kişiydi. İkili birbirlerinden zıt karakterlerdi. Angela daha içine kapanık birisiydi. Aynı zamanda aralarında da yaş farkı vardı ama hızlı bir şekilde çok iyi arkadaşlar oldular. Sürekli telefonda konuşuyorlardı, hatta saatlerce konuşuyorlardı. Kısa bir süre sonra Angela Jennifer'ı diğer grup üyeleriyle tanıştırdı ve bu şekilde de Jennifer bu grubun içerisine dahil oldu. Kendini gerçekten buraya ait gibi hissediyordu. Sanki hayatındaki ruh eşlerini bulmuş gibiydi. Jennifer'a göre her biri zorluklarla mücadele eden insanlardı ve hepsi hala doğru yolu bulabilecek kadar ümitli ve yetenekliydi. Yani kendileriyle aynı kaderi paylaşan insanlar olduğunu düşünüyordu bu kişilerin. Jennifer yavaş yavaş Ricky'nin dairesine de gitmeye başladı ve bu şekilde evde yaşayan diğer iki kişi yani Peggy ve Robert'la da tanışma fırsatı buldu. Başlarda her şey güzel gidiyor gibiydi. İyi bir arkadaşlıkları vardı sanki ama yavaş yavaş bu arkadaşlığı bozan bir şey oldu. Angela erkek arkadaşı Ricky ile Jennifer'ın arasında bir şeyler olduğunu sezmeye başladı. Sanki Ricky Jennifer'ın yanındayken sürekli boy gösteriyordu, kendini harika biri gibi göstermeye çalışıyordu. Yani ona ilgi gösterdiği gayet açıktı. Hatta Jennifer'a ilanı aşk ettiğini de duymuştu. Bundan kaynaklı gidip Ricky ile yüzleşti ve Ricky Jennifer'a gerçekten de aşık olduğunu söylemişti. Hatta Jennifer da beni seviyor demişti. Ayrıca Angela'nın iddiasına göre Angela evden çıktığında Jennifer gizlice evlerine geliyordu ve Ricky ile birliktelik yaşıyordu. Ama bunlar tamamen iddia, doğru mu değil mi bilmiyoruz. Bunun üzerine Angela kafasında bir plan kurmaya başladı. Jennifer'a bir şekilde bu yaptığı ihaneti ödetmesi gerekiyordu. Bir gün Jennifer'ı arayıp on Şubat akşamı için, on Şubat iki bin on akşamı için bir pijama partisi düzenlediklerini söyledi ve katılmak isteyip istemediğini sordu. Jennifer eğlenmeyi her zaman severdi ve tabii ki kabul etti. Angela'nın anlattığına göre hep beraber oyunlar oynayacaklardı, müzik dinleyecek, sohbet edeceklerdi. Yani oldukça güzel geçeceğe benziyordu. Ama tahmin edersiniz ki olacak şeyler kesinlikle bunlar değildi. Angela grubun tüm üyelerini ayartmıştı. Hepsiyle konuşmuş ve ikna etmişti. O gece Jennifer eve geldiğinde ona gerçekten akıl almaz şeyler yapacaklardı. Jennifer hemen gidip annesinden izin aldı. Bu noktada evde kalması gerekiyordu çünkü bu bir pijama partisiydi ve evde bir adamın eviydi. Ricky'nin evi hatırlarsanız ve Bunu söylerse ailesinin izin vermeyeceğini tahmin ettiği için evi Peggy isimli bir arkadaşının evi olarak tanıttı ki zaten evde Peggy de yaşıyordu baktığımızda. Bu yüzden bunun sorun olmayacağını düşündü ve gerçekten de beklediği gibi annesi izin vermişti. Jennifer'ın ailesi de yavaş yavaş bu toplum merkezinde aldığı derslerin etkisini görmeye başlayacağını düşünüyorlardı ve bunun kendini kanıtlaması için bir fırsat olduğunu düşünüyorlardı. Aslında bu yüzden kabul etmişlerdi. Hatta Jennifer'ı desteklemişlerdi de. Jennifer parti için evden çıkacağı zaman da annesi evde olmadığı için, işe gittiği için ona küçük bir not yazdı. Notun içerisine Peggy'nin iletişim bilgilerini eklemişti ve umarım işin iyi geçer, umarım güzel bir gün geçirirsin, seni çok seviyorum yazmıştı. Ardından üvey babası otobüs durağına kadar Jennifer'ı bıraktı. Otobüs durağından indiğinde Amber, Melvin ve Ricky gidip Jennifer'ı karşıladılar ve hep beraber eve doğru yürümeye başladılar. Ve daireye girdikten sonra Jennifer'ın korku dolu otuz altı saati başladı. Daha ilk girdiği andan itibaren onu kışkırtmak için bir şeyler yapmaya başladılar. Direkt saldırganlaşmadı grup ama Jennifer'ı kışkırtmak istiyorlardı. Bu yüzden öncelikle onun çantasını aldılar. Çantasının içinden bazı eşyalarını çıkardılar ve kendi aralarında paylaşmaya başladılar. Ardından Jennifer'ın çantasında kalan diğer her şeyin içerisine su döktüler ve her şeyi kullanılmaz hale getirdiler. Ardından ise Amber ve Angela fiziksel boyuta geçmeye başladı. Bir havlu askısı, elektrik süpürgesi hortumu, iki litrelik dolu bir limonata şişesi ve koltuk değnekleriyle Jennifer'a sürekli olarak vurmaya başladılar. Jennifer ise bu süreçte ne yaptığını hiç bilmiyordu bile. Yani neye uğradığını şaşırmıştı. Oraya bir parti için gitmişti ve çok sevdiği arkadaşları birden ona saldırmaya başlamıştı. Daha sonra grup Jennifer'ı yere yatırdı ve göğsüne, karnına defalarca bastırıp tekme atmaya başladılar. Ayrıca Jennifer'a bitkisel yağ, çamaşır deterjanı, idrar ve oje gibi birçok şeyi zorla içirdiler. Hatta maalesef ki zorla dışkı yedirdiler. Aynı maddeler yulaf lapası ve yulaf ezmesi baharatlarla karıştırılıp Jennifer'ın kafasından aşağı döküldü. Çok acı çektiği ve gözleri yandığı için arkadaşlarını durmaları için yalvardı ama grup durmayı kesinlikle reddetti. Jennifer ise bir noktada kendisi için savaştı ve karşı koymaya çalıştı. Bu sırada Amber'ın karnına yumruk atmayı başarabildi. Ama Amber hamile olduğu için yaptığı bu hareket grubu daha çok sinirlendirdi. Yani sanki Jennifer bunu Amber'a birdenbire sebepsizce yapmış gibi davrandılar. Oysa sadece kurtulmaya çalışıyordu. Ve bu yaptığı hareket onları o kadar sinirlendirdi ki bir sonraki boyuta hızlıca geçtiler. Jennifer'ı önce Noel ışıklarıyla bağladılar. Bu yanıp sönen ışıklar var ya, onlarla beraber bağladılar.
Daha sonra kafasını bir makineyle kazıdılar ve sonra da tüm yüzüne ve kafasına oje sürmeye başladılar. Sonra bu yetmemiş olacak ki Melvin iyi bir fikir olacağını düşünerek Jennifer'ın tamamen soyulması ve ona C S'de bulunulması gerektiğini söyledi. Söylediğini de yaptı. Tüm kıyafetlerini çıkardı ve bazı kıyafetlerini Jennifer'ın ağzına tıkadı. Daha sonrasında herkes izlerken Jennifer'a C S'de bulundu. Tüm bu yapılan işkenceler sonrasında Jennifer çok kötü kokmaya başlamıştı ve bu yüzden gidip Jennifer'a duş almasını söylediler. Ertesi sabah olduğunda ise grup kendi aralarında düşünmeye başladı. Jennifer eğer buradan çıkarsa buranın adresini verebilirdi, başına gelenleri anlatabilirdi ve hepsinin başı derde girmiş olurdu. Bu yüzden Jennifer'ın bu evden canlı bir şekilde çıkmaması gerektiğine karar verdiler. Ne şekilde bir hayata son verme yapacaklarını düşünürlerken aralarından bir tanesi ne yaparlarsa yapsınlar buna kendi hayatına son vermeymiş gibi bir süs vermeleri gerektiğini söyledi. Bu yüzden Jennifer'ı oturtup ona bir mektup yazdırdılar. Jennifer mektubunda bir süredir mutlu değildim. Bu dünya ve çevremdeki insanlar muhtemelen ben olmadan daha iyi olurlardı. Ne olursa olsun annemi, babamı ve üvey babamı çok seveceğim. Kardeşlerim ve ailemin geri kalanını da çok seveceğim. Yeğenlerimse kesinlikle benden daha iyi bir teyzeyi hak etmişlerdir. Artık hayatıma son veriyorum. Elveda Jennifer yazdı. Bunun ardından Melvin Jennifer'ı aldı ve elindeki kesici aletle göğsünden üç kere onu yaraladı. Ama buna rağmen Jennifer hala hayattaydı ve Ricky bunu fark ettiğinde hemen gidip kesici aleti kendi aldı ve Jennifer'ın bileklerini kesti. Jennifer hala hayatta gibi görünüyordu ve bu yüzden bu sefer de onu Noel ışıklarının kablosuyla boğmaya karar verdiler. Ve bunu yaptıktan sonra artık Jennifer'ın hayatta olmadığına inandıktan sonra Jennifer'ın üzerini tamamen soyup tekrar onu ışıklarla süslediler. Tam bir Noel ağacı yapmak istiyorlardı onu. Daha sonrasında bir noktada ışıklar yanmadı ve bu durumda Angela'yı çok sinirlendirdi. Bunun üzerine grup artık Jennifer'dan sıkıldı ve onu atmalarının zamanının geldiğine karar verdi. Jennifer'ın üzerindeki ışıkları söktüler, tekrar kıyafetlerini giydirdiler. Arka cebine bu yazmış olduğu veda mektubunu koydular ve ardından bir sokak ötedeki bir ortaokulun çöp tenekesine Jennifer'ın bedenini koydular. Hemen çöp tenekesinin yanında da bir kamyon vardı. Bu koydukları yer dediğim gibi okul, okulun çöp tenekesine bunu koydular. Yani ertesi gün çocuklar gitse ve o bedeni kutuda görse ne kadar dehşet verici olurdu. Ama çok şükür ki bedeni bulan çocuklar değil de bir kamyon şoförü oldu. Bu orada bulunan kamyonun şoförü oraya doğru ilerlerken çöp tenekesinde garip bir şeyin olduğunu fark ederek yanaştığında içeride bir kadın bedeninin olduğunu gördü ve hemen durumu polis ekiplerine bildirdi. Polisler Jennifer'ın bedenini bulduklarında böyle iğrenç bir şeyi kim neden yapar gerçekten başta anlayamadılar. Ama daha sonra Jennifer'ın ailesiyle konuştuklarında Peggy isimli bir kızın evine gittiğini öğrendiler. Ardından diğer isimlere de ulaşmaları uzun sürmedi ve altısı da tutuklandı. Her biri hemen konuşmaya başladılar. Yani hepsinin amacı tahmin edersiniz ki zaten bir diğerinin üzerine suçu yıkmaktı. Bu yüzden Konuşmakta hiç çekinmediler. Duruşmalar başladığında Ricky, Amber ve Melvin için idam cezası istendi. Angela ise o sırada on yedi yaşında olduğu için onun yargılaması birazcık daha sonraya atıldı. Ona zaten daha az bir ceza verilmesi tahmin ediliyordu. Mahkemeye Jennifer'ın incelemesini, adli incelemesini yapan doktor da getirildi ve doktor bu zamana kadar yüzlerce, belki binlerce kişinin bedenini incelediğini ama bu kadar barbarca bir şey görmediğini söyledi. Ayrıca Jennifer'ın zihinsel sorunlara engeli olduğunu bilerek de bunu yapmış olmalarının çok korkunç olduğunu ekledi. on iki Nisan iki bin on ikiye geldiğimizde Melvin üzerine atılan tüm suçlamaları kabul etti. Hatta bunu daha öncesinde de polislerin yanında sorguda kabul etmişti ve bu sorgu kaseti mahkemede oynatıldı. Melvin sorgu kasetinde işte tekrar itirafının görüntülendiği sırada kahkahalar atmaya başladı mahkemede. otuz Ağustos iki bin on ikide ise cezası kesinleşti. Melvin'e idam cezası verildi. Ama iki bin on dörde geldiğimizde Melvin cezasına itiraz etti. Daha sonraki yıllar içerisinde de tekrar tekrar itiraz etti. Temyize gitmeye çalıştı ama bunların hiçbirisi kabul edilmedi. Yalnız henüz idam da edilmedi. Cezası sadece ertelendi. Yani sürekli cezanın gerçekleşmesi ertelendi. Hala daha bir idam mahkumu olarak bekliyor. yirmi sekiz Şubat iki bin on üçte Ricky Simons de yine ölüm cezasına çarptırıldı. Cezasına itiraz etti ama iki bin on yedi Şubat'ta onaması yapıldı. İnfazı Temmuz iki bin on yediye ertelendi önce ama şu ana kadar hala daha Ricky de idam edilmedi. Yani o da yine Melvin gibi cezasının geleceği günü bekliyor. dört Aralık iki bin on üçte Amber üçüncü derece kişinin hayatına son verme, adam kaçırma ve komplo kurma suçlarını kabul ettikten sonra seksen yıllık bir hapis cezasına çarptırıldı ve kırk yıl itibariyle de şartlı tahliyeye başvurabilecek. Duruşmayı beklerken doğum yaptığı için bebeği de koruyucu bakıma verildi. Amber'ın daha az ceza almasının sebebi diğerlerine karşı tanıklık yapmasıydı. Yani bu konuda mahkemeyle anlaşmasıydı. Peggy ve Robert'a gelirsek onlar aslında Jennifer'ın tamamen hayatına son vermeyle suçlanmadılar. Çünkü en az olaylara katılanlar bu ikiliydi. Ama yine de onların da suçu vardı. Çünkü aslında Jennifer'ın hayatına son vermeye karar verdiklerinde grup bunu bir oylamaya sunmuştu ve hepsi el kaldırmıştı. Yani Peggy ve Robert da Jennifer'ın ölüm kararını veren kişiler arasındaydı aslında. Bunun dışında hiçbir şekilde, hiçbir noktada korksalar bile ne bir polise haber vermişlerdi, ne onları durdurmaya çalışmışlardı. Bu durumlar da yine onları suçlu yapan unsurlardı. Mahkemede bu ikili ceza almamak için resmen ağladılar. Avukatları ikilinin diğer dörtlüden çok korktuğu için, kendilerini de öldürüleceğini düşündüğü için itiraz edemediklerini söylediler. Jennifer'ın kız kardeşi mahkemede Peggy'nin bu ağlamalarına karşı ona dönüp Jennifer senin arkadaşın olduğunu düşünüyordu dedi. Annesi ise jürilere yönelik olacak şekilde Peggy ve Robert merhameti hak etmiyorlar çünkü hiçbirisi Jennifer'a merhamet göstermedi. Uzun süreli bir ceza almalarını istiyorum dedi. Yargılamanın sonrasında Robert otuz ila yetmiş yıllık bir hapis cezasına çarptırıldı. O da yine diğerlerine karşı tanıklık etmişti.
Bu yüzden onun da cezası daha düşüktü. Ama Robert'ın tanıklığı anladığım kadarıyla Angela'nın tanıklığı gibi değildi. Gerçekten diğerlerini daha çok ele vermişti. Bu yüzden Robert'ı kısa süre içerisinde başka bir hapishaneye naklettiler ki hayati tehlikesi olmasın. Peggy ise yargılama sonucunda otuz beş ila yetmiş dört yıl hapis cezası aldı. Gelelim tüm bu yaşananların beynine, tüm bu planları kuran Angela'ya. Angela yargılama sonucunda şartlı tahliye imkanı olmaksızın ömür boyu hapis cezası aldı. Ama buna da itiraz ettiler daha sonrasında. Yani bunu da kabullenmek istemiyordu. Her şeyi kendisi planlamış olmasına rağmen. Yine de hapis cezası herhangi bir şekilde değiştirilmedi. Hala daha şartlı tahliye imkanı yok benim bulduğum kaynaklara göre. Jennifer'ın anma töreni Greensburg'da yapıldı. Cenaze evi Jennifer'ın hayatına son verilen yerin sadece bir blok ötesindeydi. Jennifer'ın ailesi cenazeye katılan çiçek getirmemesini istedi. Bunun yerine çiçeğe verecekleri parayı hayır kurumuna bağışlamalarını istediler. yirmi üç Nisan iki bin on ikide bir konferansta Pennsylvania Eyalet Senatörü Kim Ward, Jennifer Yasası adlı bir yasa önerdi. Bu yasaya göre şiddet içeren bir suçun kolluk kuvvetlerine derhal bildirilmesi gerekiyor ve suçu bildirmemek üçüncü derece bir kabahat olarak sayılacak. Evet, benim bu davayla ilgili anlatacağım her şey bu kadardı. Düşüncelerim kısmına gelecek olursak çok çok vahşi ve korkunç bir suç olduğunu düşünüyorum. Yani bu altılının Jennifer'a yaptığı şey hem aşağılama içeriyor, hem hınç içeriyor, hem onun zayıflığından faydalanmışlar. Yani sadece arkadaşlarıyla bir parti yapacağını ve çok eğleneceğini düşünerek gittiği bir yerden kızı inanılmaz işkencelerle hayatına son vererek çıkardılar. Toplu şekilde yapılan işkenceler ve hayata son vermeler beni her zaman daha çok ürkütüyor. Çünkü aynı akılda, aynı manyaklıkta insanların bir araya gelmesi bence zor bir ihtimal. Ama tabii hoca hocayı tekkede, hacı hacıyı Mekke'de, iti de dakikada bulurmuş. Böyle de bir şey var. Bilemiyorum, benim bayağı canımı sıkan olaylardan bir tanesi oldu. Modum da çok düşüktü, sesim de çok düşüktü. O yüzden kusura bakmayın ama özellikle özel birinin başına bunun gelmiş olması beni daha çok etkiledi açıkçası. Bundan kaynaklı bir tık moraller bozuk. Sizler de davayla ilgili düşüncelerinizi aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.